1.3 milyon diyorsun. Oo, iyi para kazanıyorsunuz hocam. Milyonlara ulaşınca da videolarımız haliyle benim kendi cemaatimden bile hocam kaç para kazanıyorsunuz diyenleri duydum.
Hocam sizinle alakalı bize bir takım sorular geliyor. Hocam özellikle şu soruyu çok soruyorlar. Bu işten bir gelir elde ediyor musunuz? Hocam videolarınızı alıp paylaşmak isteyen kardeşlerimiz var. Bununla alakalı ne söylemek istersiniz? Hocam genelde kısa videolarınız var. Milyonları aşan videolarınız var. Hocam uzun videolarınız yok mu? Uzun videoları izlemek istiyorum. Uzun sohbetleri dinlemek istiyorum diyen kardeşlerimize ne önerirsiniz hocam?
Elhamdülillah bu pandemide Allahu Teala bir kapı açtı. Mimar Sinan Derneği'ndeki kardeşlerimizle beraber nasıl bir hizmet edelim diye. Çünkü camiler kapanmıştı, sohbetler iptal edilmişti. Biz bu arada böyle bir çalışma yapalım dedik. Hiç tahmin etmediğimiz kitlelere ulaşıldı elhamdülillah. Özellikle kısa videolar. Mesela gusülle ilgili videomuz, insanların aklına takılıp da cevabını bulamadığı, mesela eşiyle beraber olmak isteyen bir kişi ikinci kez beraber olmadan önce gusül mü alması lazım? Yani bu cevap merak edilen bir cevap. Bunun gibi mesela hamile eşle beraber olma gibi ya da banyoda idrar etmeyle ilgili sorular halkımızın çok dikkatini çekti ve milyonlar dinlendi. İnsanların cevabını aradığı sorular, birincisi bu. Hem cevaplar kısa oldu, yani ve herkesin anlayacağı şekilde özet anlatımlarımız bu şekilde bir teveccüh oldu. Elhamdülillah diyoruz. Tabi burada niyetler çok önemli. Ben şunu söyleyeyim. Biz bu sosyal medyada bu hizmetleri yaparken çıkış noktamız şuydu. ALLAH'ın Celle Celaluhu rızasını kazanmak, hiçbir maddiyat gözetmeksizin ve hiçbir reklam, bir para kazanma duygusu olmaksızın hem bizde hem kardeşlerimizde bu duyguyla hareket ettik ve ben inanıyorum ki bu niyetimizden dolayı Allah bu milyonlara ulaştırdı bizi. Ve işte milyonlara ulaşınca da videolarımız haliyle benim kendi cemaatimden bile hocam kaç para kazanıyorsunuz diyenleri duydum. Size de diyorlar işte milyon, 1.3 milyon diyorsun. Oo, iyi para kazanıyorsunuz hocam lafı geliyor. Halbuki biz bunlardan bir kuruş para kazanmıyoruz. Bunu ben söyleyeyim. Sana da geldi, bize de söylüyor. Söyleyenler oldu. Çünkü bizim ihtiyacımız yok. Elhamdülillah hepimizin bir geçim kaynağı var. Yani Mimar Sinan Derneği'nde çalışan kardeşlerimiz birisi muhasebeci, birisi inşaatçı, birisi tüccar. Ben zaten Resmi imamım, bir geçimimiz var elhamdülillah, muhtaç değiliz. Yani çok siteler var. Bakıyorsun çok hizmet eden kardeşlerimiz tam sohbet ederken araya çırılçıplak bir kadın geliyor. Çünkü reklamı açtığın zaman para kazanıyorsun. Dikkat ederseniz Mimar Sinan Derneği olsun, Ali Küpelioğlu YouTube olsun, bizde reklam yok. Yani bir sohbeti dinlerken kesintisiz dinliyorsun. Ne demek bu? Biz reklamı açmadık, yani biz bundan para kazanmıyoruz. Para kazanmak için reklamı açmak lazım. Yani bizim ne Mimar Sinan Derneği'nin ne benim olmadı, olmayacak da. Çünkü bu bereketin buradan geldiğine inanıyoruz. Çok kısa zamanda böyle milyonların dinlenmesi ve diğer videoların da aynı şekilde milyonları geçmesi, benim inancım o, biz ALLAH rızası için yapıyoruz. Hizmet için sahih olan, doğru olan, düzgün olan İslam'ı kardeşlerimize ulaştırmak için niyetimiz bu olunca bereketini de Allahu Teala ihsan ediyor ve biz bunu görüyoruz. Bu yolda, bu çizgide de inşallah devam edeceğiz ve biz hiçbir zaman, buradan açık söylüyorum, biz bu kanalı, bu hizmeti bir ticaret yoluna çevirmeyeceğiz. Eğer çevrilirse görürseniz, ben net konuşuyorum, bizi dinlemeyi bırakın. Çünkü bizim bu yola çıkış gayemiz buydu. Yani burada ben bir kitap reklamı ya da ben bir adres verip buraya para toplayın falan diyorsam o zaman bizi dinlemeyin. Bunu yapan arkadaşlarımız var. Doğru yapanlar var. Onlara hiçbir şey demiyorum ama bizim niyetimiz bu. Biz hiçbir zaman hizmetimize dünyalığı katmadık, katmayacağız ve ölene kadar da katmayacağız. Ve Rabbimiz de bu çizgimizde bize yardım ediyor. Bunu görüyoruz. Ondan dolayı milyonlara ulaşıyor. İnsanlar şaşırıyor. Ya daha 3 aylık video, bir haftalık videonuz diyor 800 bin izlenmiş diyor. Nasıl oluyor diyor. Biz ALLAH için yapıyoruz, koyuyoruz. Duyurtan Cenab-ı ALLAH bizden değil ki. Niyet halis olunca ALLAH yardım ediyor, onu söyleyeyim. Bir de tabii videolarımızı bu niyette gerek Ali Küpelioğlu sitesinde, YouTube sitesinde, Instagram sitesinde, efendim Mimar Sinan Derneği'ndeki videolarımız, diğer hocaların videoları bu niyetle bütün kardeşlerimiz alıp yayınlayabilirler. Gerek kendi sitelerinde, gerek başka yerlerde. Niyetiniz sizin de bu olursa biz hakkımızı helal ediyoruz. Derdimiz bu zaten. Her yere ulaşmak. Yok bu benim isim hakkım, siz bunu yayınlayamazsınız. Böyle bir şey bizde söz konusu değil. ALLAH rızası için olduktan sonra tüm kardeşlerimiz bütün videolarımızı yayınlayabilirler. Ticari maksatlı olmadıkça bunu da söyleyeyim. Gelelim hani uzun videolara. Tabii kısa videolar çok tutuluyor. Hani 5'er 10'ar dakika. İçerisinde uzun video isteyen, yani uzun sohbet isteyen kardeşlerimiz de oluyor. Buradan ben şu adresi vermek istiyorum. Sizde YouTube hizmetlerinden sonra bir de Instagram hesabı açtık.
Ali Küpelioğlu Instagram hesabı. O sayfayı ben yönetiyorum. Yani benim bir yardımcım yok. Oradaki sorulara da direkt ben cevap veriyorum. Elhamdülillah onda da çok bereket oldu. Orada bizim uzun sohbetlerimiz var. Yani Instagram'ı olan kardeşlerimiz orada bizi takibe alırlarsa mesela canlı olarak her pazar günü saat 2.30'da pazar sohbeti başlattık. 7 hafta oldu. 7. sohbeti yaptık. Sohbetler 45 dakika 1 saat sürüyor. Bunu düzenli olarak kardeşlerimiz dinleyebilir. Bir de geçtiğimiz Ramazan'da biz mukabelemizde tefsirli mukabele okuduk. Farklı bir mukabele okuduk. Her cüzü ben okudum ve her cüz içerisinde seçmiş olduğumuz ayetlerin manasını verdik. Bu da Ali Küpelioğlu Instagram'ında kayıtlı. Yani uzun sohbet dinleyenler ya da ben bir Kur'an hatmini mukabeleyi tefsirli mukabele dinlemek istiyorum diyenler Ali Küpelioğlu Instagram'ında hem uzun sohbet hem Ramazan sohbeti, bir de büyüklerle ilmihal dersi, o da yarım saat 45 dakika sürüyor. Ömer Nasuhi Bilmen Hazretleri'nin Büyük İslam İlmihalini konu konu ayırıyoruz. O dersler orada işleniyor. Pazartesi, salı, çarşamba canlı olarak yapıp kaydediyoruz. Oradan takip edilebilir. Yani o çok bereketli bir medrese şeklinde bir kanal oldu. Ama bazı kardeşlerimizin de Instagram'ı yok. Açmak da istemiyorlar. Hani oradaki içerikten dolayı açmak istemiyorlar. Saygı duyuyorum. Böyle olan kardeşlerimiz de diyor ki YouTube'da var mı uzun sohbet? YouTube'da da uzun sohbet bir hanım kardeşimiz Ali Küpelioğlu Hoca diye yeni bir site açtı. Çünkü ben hepsine koşturamıyorum. Siz de uzun videoları yayınlayamıyorsunuz Mimar Sinan olarak. Ali Küpelioğlu benim YouTube sayfamda da yayınlayamıyoruz uzunları. Çünkü emek istiyor, zaman istiyor. Bunu bir hanım kardeşimiz üstlendi. Bizim ismimizle Ali Küpelioğlu Hoca diye YouTube'da bir kanal açtı. İnşallah o linki sen yayınlarsın bu videonun altında. Oradan pazar sohbetleri, uzun pazar sohbetleri YouTube'da yayınlanacak. Ramazan mukabeleleri zaten yükledi bu kardeşimiz. Uzun sohbet dinlemek isteyen de o sayfayı takibi alarak her hafta pazar sohbetini bu kardeşimiz, hanım kardeşimiz, Allah razı olsun, gayretli bir kardeşimiz yükleyecek. Oradan da takip edersiniz diyorum inşallah. Rabbim bu yolda bizleri daim eylesin. Sesimizi Rabbim bütün dünyaya ulaştırsın ve bu konuda da Rabbim bizlere yardım eylesin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.